Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyorum. Bugün değinmek istediğim konu Türkiye'deki telefon operatörleri usulsüz iş yapmaktalar. Hepimizin kısmen şikayetleri vardır. Mecbur olduğumuzdan illaki bunlardan birini kullanmak zorundayız. Ben size kendi yaşadığım sıkıntılardan örnekler vereceğim. İsterseniz işe en meşhur olan Turkcell'den başlayalım. Turkcell'den faturaya ek cihaz aldığınız zaman taksitle iki bin liralık bir ürünü taksit sayısına göre size iki misline, üç misline çıkartıyor. Bu benim bildiğim kadarıyla ticaret ahlakına aykırı bir durum. Bunu geçtim, mecbur kalıyorsunuz. Almak zorunda kalıyorsunuz. Onlar da bu mecburiyetinizi değerlendiriyor. Onun dışında ben Turkcell hat aldım. Gece hattım açıldı. Sabah yüklediğim kontürlerden bir tanesi dahi kalmadığını gördüm. Operatörü aradım. Dedim ki arkadaşım, benim burada dün kontür yükledim açılmadan. Akşam açıldı. Yüklenen kontürün şeyliği geldi. Sabah kalktım, kontür yok. Ve bittim, bir daha yükledim. Ne oldu benim bu kontürler? Diyor ki efendim müzik paketine abonesiniz bilmem ne. Ya dedim, benim gecenin bir vakti açıldı. Müzik paketine ne ara abone oldum? Bunu kim abone yaptı? Bir baktım yüklediğim o pakette dıt dıt etti, bitti. Mesaj geldi, aboneliğiniz iptal edilmiştir. Yani iki defa boşuna paket yükledim. Bir fatura taksidim geciktiği için hattımı kesip beni mağdur ettiler. İkinci fatura döneminde usule, hukuka ve adaba aykırı olmasına rağmen ailemi arayıp e, benim borcumdan dolayı rahatsızlık verdiler. Aile içinde huzursuzluk çıkmasına sebebiyet verdiler. Neden oldular. Üstelik bunu yapan bir Turkcell'in İzmir'den Hukuk bürosu olduğunu öne süren avukat Ferhat Şenol'un ekibi. Ve ben bunları açıkça söyledim. Kayda alınıyor mu? Alınıyor. Sizin dediğim yaptığınız usule de, hukuka da, adaba da aykırıdır. Siz benim adımla oynayamazsınız. Beyefendi diyor, ulaşamıyoruz. Adamlar beni arıyor. on dakika sonra dönüş yapıyorum. Mesai saati içindeler. Telefonuma cevap vermiyor. Çalıyor çalıyor, açan yok. Ve bunu birkaç defa yap- yaşıyoruz. Ondan sonra ben de onlar açmayınca, onlar aradığında da ben açmamaya başladım. Ve bunu bilinçli, isteyerek, kasten yaptım. Sen benim telefonumu açmıyorsan ben de sana açmak zorunda değilim arkadaşım. Bana ulaşamıyormuş. O zaman gereken işlemi yaparsın. Gidip de onu bunu arayıp rahatsızlık veremezsin, taciz edemezsin, huzur kaçırtamazsın. Kimsenin ismiyle de oynama şeyin, hakkın, lüksün yoktur. Bu terbiyesizliktir, hukuka aykırıdır, adaba aykırıdır. Onu geçtim. Vodafone'dan paket yüklemesi yaptım. Bu paket yüklemesi sim kart telefona taktığım zaman görmedi. Başka telefona taktık, onu da görmedi. Dediler sim kart zedelenmiştir. Gittim. Sim kart tekrardan çıkarttım. Bu çıkarttığım yeni hattı da telefon görmedi. Gittik orada bayide taktık. Bayideki telefonu görmedi. Arkadaşın telefonuna taktık, onu da görmedi. Yüklediğimiz paketi de kullanamadık. Yalan oldu gitti. Tüketici haklarına gittik. İnternet üzerinden şikayet etmemiz gerektiğini söyledi. İnternet üzerinden şikayet ettik. Yine sonuç alamadık. Yine dönüş yapılmadı. Genel merkeze yazdık. Gene bize dönüş yapılmadı. Oradan da öyle bir mağduriyetimiz söz konusu oldu. Daha kontürleri şeyleri geçtik. Yüklediğimiz paketi geçtik. Muhatap bulamıyoruz. Bu operatörlerde o diyor ki müşteri temsilcisini arayın. Müşteri temsilcisini arıyorsun, diyor ki bayiye gidin. Yani ciddi bir muhatap, ciddi bir sorumlu bulamıyorsunuz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın kale alınmıyorsunuz. Bunun üzerine P T T Cell'in <clears throat> faturalı hattına geçtim. Faturalı hattayken bir iki defa fazla para ödedik. Onun dışında bir sıkıntı yaşamadık. Bu faturalıdan işten çıkartılınca kontürlüye geçtik.
Bu sefer paket yüklemesi yapamıyoruz. Niye? P T T Cell'in paket yüklemesi yokmuş. İyi dedik. Telekom bayisinden yükleme yapmak istedik. Çünkü bunun altyapısını Türk Telekom servis sağlıyormuş. Onlar da yükleme yapamıyorlar. İlla ki P T T'ye gideceksin. Ya da birini göndereceksin. Kesinlikle onun dışında bir yolu yordamı yok. altmış T L'lik paket yükledim. Sadece beş dakikalık bir internette ki bana paket olması için şu operatör numarasına şu şekilde mesaj at dediler. Bunları da yaptım. Buna rağmen beş dakikalık bir süreçte altmış T L yalan oldu gitti. Gittim bugün Elazığ Merkez P T T'sinde saat üç, üç buçuk gibi, üç, üç buçuk arası oradaki yetkiliyle görüştüm, konuştum. Herhangi bir şekilde kale alınmadığımızı yine gördüm. Bunlara dayanaraktan diyorum ki bu operatörlerin hepsi sahtekar. Muhatap bulamıyorsunuz, işlem yaptıramıyorsunuz. Fazla para kesiliyor diyor beyefendi, yanlışlık olmuş. Ne olacak? Siz bu kesileni ödeyin. Aydan aya hesabınızdan düşelim. Ben niye peşin parayı ona bağlıyorum ki? Kullanmadığım bir şey için. Sen bir yanlışlık yapıyorsun, bedelini de ben ödeyeceğim, öyle mi? Bütün bu hatlara dikkatli olun. Duyarsız kalmayın. Bugün bana, yarın size, hepimizin başında olan şeyler. Birlik olursa, güç olursa illaki her şeyin bir yolu yordamı bulunur. Tek başımıza ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara beklerim. Şimdiden sevgiler, saygılar. Hepinize hayırlı geceler.